Evet arkadaşlar, arkadaşlarım da merak etmiş Merve dün geceki aldıklarını artık çekmeye başla diye. Hemen şu fırçalarla başlayalım. Çok memnun olduğumu söylemiştim diğer e, fırçalarından. Bunların hemen ambalajları inanılmaz kaliteli. Bir kutu içerisinden ve kutunun içerisinde de yine plastik bir minik poşet içerisinden çıkıyor fırçalarımız. Tam oturtma fırçası demiş olduğum. Yani bununla gözünüzün üstüne pigmentli farlarınızı veyahut pigmentlerinizi, simlerinizi ya da kirpik dibine farlarınızı eyeliner gibi çekebilirsiniz. Gözünüzün altına da farlarınızı yine kalem gibi güzel bir şekilde çekebilirsiniz. Numarası V yedi yüz yedi idi. Dokusu yumuşak, hafif küt, sık bir fırça, çok güzel. Hızlıca diğerini açıyorum. Bu benim karıştırma, yani karıştırma fırçası diyorum ama çok amaçlı kullanacağım bir fırça. Ee, V yedi yüz üç olan arkadaşlar. İnanılmaz yumuşak gerçekten kılları. Bu da bu şekilde bir fırça. Soho N Y C'den V yedi yüz üç. Karıştırma fırçası olarak geçen o daha tombik olan da bu arada çok başarılı bir fırça. Sonuncusu hemen kaş fırçasına geçiyorum arkadaşlar. Dediğim gibi bu da çok amaçlı bir fırça. İsterseniz eyeliner çekin. İsterseniz kaşlarınızı doldurun. İsterseniz farlarınızı, deminki ilk mor fırçada bahsettiğim gibi farlarınızı gözünüzün altına veyahut üstüne eyeliner görüntüsü vermek amacıyla kullanın. Bu tarafla ister kirpiklerinizi tarayabilirsiniz, isterseniz kaş vaksınızı sürebilirsiniz ya da kaşlarınızı sadece herhangi bir ürün kullanmadan yine tarayabilirsiniz. Soho N Y C ciddi anlamda indirimdeyken de, normalde de fiyatları bildiğim kadarıyla çok pahalı değil. Kesinlikle gönül rahatlığıyla tavsiye ettiğim çok güzel fırça grubu diyebilirim.